Herkese selam. Ben Nur Aleyna. Konuşmaya başladığım andan itibaren hayatta yapmayı en çok sevdiğim şey konuşup her fırsatta etrafımdakilerle etkileşim içinde olmak. Yani sıklıkla bir şeyleri tanıtmak, herhangi bir konu hakkında konuşmalar yapmak, açıklamalar, çeşitli sohbetler vesaire derken bu durumun benim için ne kadar önemli bir şey olduğunu keşfettim. Ve çok küçük yaşlardan beri bu sevgiyle ve bu istekle konuşunca aldığım çok güzel geri dönüşlerle beraber bazı şeylerin kendiliğinden olduğunu daha erken yaşlarda anladım. Hislerimi genelde direkt olarak yansıtırım ve paylaşmaktan çekinmem. O an ne hissediyorsam, ne düşünüyorsam bunu paylaşırım. Onları gerektiği anda yaşamaya gayret gösteririm. Üzgünsem üzgün, mutluysam mutlu olduğumu yansıtmaktan ve paylaşmaktan çekinmem. Çünkü özellikle olumsuz hislerimize ve düşüncelerimize kendini yaşamak istedikleri süreyi verdiğimiz zaman bizden daha fazla vaktimizi çalmadan hayatımızı olması gerektiği kadar etkilediğini düşünüyorum. Düşününce hislerinizden ya da düşüncelerinizden kaçmaya çalışırsanız, onları kendi zamanlarında olması gereken yerde belirtmezseniz, sonrasında içinizde oluşan birikimin sizi geriye çekeceğini ve hiç istemeyeceğiniz şekilde olumsuz sonuçlar doğuracağını fark edeceksiniz. Ben iletişimsel paylaşımın önemini bu şekilde anlamıştım. Hayatımızı mutlu bir şekilde dilediğimiz gibi sürdürmek istiyorsak, önceliğimiz kendimizle uyum içinde yaşamayı öğrenmekten geçiyor. Kendimizle ne kadar uyum içinde olursak, kendimizi ne kadar dinlersek bir o kadar hayatla da, özellikle hayatımızdakilerle uyum içinde yaşamayı, bununla beraber onları dinlemeyi ve onları anlamayı öğreniyoruz. Benim mutluluğum, benim yolculuğumda tam olarak konuşmaktan, dinlemekten ve anlamaktan geçiyor. Ben hislerini ve düşüncelerini paylaştıkça güç bulan bir insanım. Ve bu yolun gerçekten kolay olmadığını, yıllardır yaşadığımız sistemde bazı çarkların bize hislerin ve düşüncelerin bastırılması gereken unsurlar olduğu algısını dayattığını maalesef ki biliyorum. Ben bu durumun hayatımızdaki birçok sorunun merkezi olduğuna inanıyorum. İşte tam olarak bu noktada hislerini ve düşüncelerini paylaşan tarafın azınlıktan çoğunluğa geçmesini diliyor. Bu sayede hayatımızdaki birçok şeyin de gelişim ve değişim göstermeye başlayacağına yürekten inanıyorum. Önce kendimizi, ardından da hayatı dinlemeyi başardığımız nice güzel yarınlara.